Herkese merhabalar. Bu videoda hücrenin font rengine, yani yazı tipi rengine göre toplama işleminin nasıl yapıldığını gösteriyor olacağım. Aynı zamanda hücrenin kendi rengine göre, arka plan rengine göre de toplamayı basit bir değişiklikle nasıl yapıldığını gösteriyor olacağım. Örneğin yapmak istediğim şey şöyle bir tablomuz var. Bu tabloda kırmızı renkli hücrelerde örneğin 3, 2 ve 1 toplamını 6 olarak yazdırmak istiyorum. Yeşilleri ayrı toplatmak, işte morları ayrı toplatmak, siyahları da ayrı bir şekilde toplatmak istiyorum. Bunun için arkadaşlar makro yazıyor olacağız. Ben şöyle bir kodu daha önce hazırladım. Bunu videoda, YouTube videosunda açıklamalar kısmına kopyalıyor olacağım. Siz de lütfen oradan alarak doğrudan gösterdiğim şekilde uygulayabilirsiniz. Ben şimdi buradan kopyaladım bunları. Şimdi arkadaşlar buradayken Alt F11 tuşlarına basarak veya Developer sekmesinde, bu Developer sekmesi hepinizde olmayabilir. Bunun nasıl açıldığını başka videolarımda göstermiştim. Alt F11 ile doğrudan makro arayüzünü açabilirsiniz. Bakın Alt F11 tuşlarına bastım. Şöyle bir ekran açılıyor olacak karşınıza. Burada Insert'ten modül diyoruz. Bir modül ekliyoruz. Bakın buraya kendi eklendi. Burada açık olan tüm Excel'leriniz listeleniyor olur normal şartlarda. Ben de şu anda bir tane Excel dokümanı açık. O yüzden sadece bu açık ve kaydetmediğim bir sayfa şu anda. Şimdi buraya açtım modülün içine doğrudan kopyaladığım şeyi yapıştırıyorum arkadaşlar. Font topla diye bir formül oluşturdum. Bunu değiştirebiliriz tabii ki. Belki daha kolay olması açısından renk topla da diyebiliriz. Şöyle renk topla diye değiştireyim. Tabii bu değiştiği anda şunları da değiştirmem lazım. Renk topla diyeceğim. Şimdi burada ne yapıyor arkadaşlar? Burada diyor ki bir alan seç. Benim formülümün yapısı şu. Renk eşittir renk topla diyeceğim. Bir alan seçeceğim. Ve istediğim kriteri seçeceğim. Ve toplam işlemi yapıyor olacak. Her hücreye bak diyor buradaki ve seçtiğin her hücre, seçtiğin alandaki hücreleri tek tek baktığında şu verdiği kritere uygun ise, bakın pRange font color'a uygunsa her seferinde hücrenin değeri kadar arttır diyor. Şimdi burada font görüyorsunuz bakın. Yani font yazı tipi rengi. Eğer bunu interior yapsaydık, interior, onu da az sonra yapıyor olayım. Hücrenin rengine göre, hatta onu da şöyle yapalım. Bakın kopyaladım aynı şekilde ve buraya yapıştırdım. Burayı da farklı bir şey yapalım. Buraya font topla diyelim. Açıkçası çok uygun olmayacak belki ama font topla da buna diyelim. Bakın değişiklik yaptığım yeri göreceksiniz. Şuraya font değil, Interior yazacağız. Aynı şekilde buraya da interior. Interior'da arka plan rengi demek arkadaşlar. Şunu yanlış yazmışız. Evet, interior başka bir yerde yok. Şimdi bakın bir tane font topla formülüm oldu. Bir tane de renk topla formülüm oldu. Şimdi bakalım eşittir. Bakın şimdi renk topla diye doğrudan buraya bir geldi. Zaten bir formül olarak oluşturmuş olduk. Renk topla parantez açıyorum. Renk topla alanım, bu alanı seçtim. Noktalı virgül, hangi rengi toplatmak istiyorsam mesela kırmızı. Yani bulunduğu rengin bulunduğu herhangi bir hücreyi de seçebilirsiniz. Bakın çünkü burada kırmızılar var. Ve parantezi kapatıyorum. Enter'a basıyorum. 6. Gördüğünüz gibi 3, 2, 1. Şimdi şöyle bir şey yapabiliriz mesela. Buraya bir formül yazalım. Ve kendisine de bu arada bu formüllerde kendisine de işaret edebiliyorsunuz. Bakın şöyle daha detay vermiş olayım. Renk topla yine burayı seçtim. Noktalı virgül. Şu an ben hangi hücredeyim? Bakın G5'teyim. G5. Buraya G5 yazdıktan sonra Enter'a basıyorum. Şu anda burada siyah olduğu için bakın siyah rengini değiştirmedim. 13, 14, 15, 19, 21 ve 25. Gördüğünüz gibi 25. Bakın şu rengi değiştireyim. Ne var burada mesela? Kırmızı. Bakın kırmızı yaptığım anda tabi formülün içine girip Enter'a basacaksınız. Veya F9'la veya da şuradan formüllerden şimdi hesaplaya basarak yapmanız lazım. Bakın bunu yeşil yapayım. Şuradan hangi yeşil olduğunu bilmiyorum bunu tabi. Şöyle biçim kopyalayıcıdan yapalım. Bakın 16, 3, 6, 10, 16. Gördüğünüz gibi burada fontun toplamını almış oldu. Farklı bir şekilde de yapabilirdik. Örneğin buraya 0 yazayım sadece. 0, 4 tane 0 yazacağım. Burada 4 tane renk var. Bunların renklerini de bunu kırmızı yapayım. Bunu şunun yeşilini alalım. Biri siyahtı zaten. Biri de mor. Onu da alalım şöyle. Şöyle çerçevelerini de kaldırayım bunların. Şunları da silmiş olalım. Bakın şöyle de yapabilirdik. Şöyle yapayım. Font topla şu alan, bunu kilitliyorum F4 ile basarak. Sonra da şunu seçiyorum. Yani kırmızı. Şöyle şunu da aşağıya doğru seçip yaptığımda burada bir şeyi yanlış yapmış da olabilirim. Bakalım 55 olmamalıydı. Olmamalıydı tabii ki. Pardon, renk topla diyecektik. Demin iki formülü birbiriyle karıştırdık.
Şu an tüm hücreleri topladı çünkü şey yapmadık. Fontu ve arka planı beyaz olduğu için iki formülü birbiriyle karıştırdım arkadaşlar. Evet, şimdi oldu. Gördüğünüz gibi kırmızının toplamları 6, yeşillerin toplamları 16, siyahların toplamları 11 ve morların toplamları 4 olarak aldı. Şöyle bir kontrol edeyim. Formülü kilitlemediğimiz için tabii şu anda şöyle ufak bir kitleme hareketi yaparak toplamları doğru almasını sağlayalım. 4, 6, 8. Şimdi bu neydi arkadaşlar? Renk topla. Bir de font topla demiştik. Yani arka plan rengine göre bir toplam işlemi yapsın. Bakın o da böyle. Zaten formülünü oluşturmuştuk. Font topla. Şöyle seçtim. Bu alanımda turuncu hücreyi seçtiğim anda turuncuların toplamı, yani ben şu anda 5 sonucunu görmem gerekecek. Bakın 5. Şöyle de yapabilirdik. Yine buraya bir font, bir turuncu var. Bir de bu renk var zaten. Bakın şöyle font topla. Bu alan yine seçtim. Kilitleyelim. Şu an bulunduğum hücrenin rengi G11. G11'i seçtiğimde bakın turuncu renk, sarı renkli toplamı 14. Bakın 14. Turuncuyu bunu da kopyalayıp formül yapıştır dediğimde 5. Bakın burada şunu da sarı yaptığınız anda bakın F9'a bastığınızda şurada formül sekmesinde Calculate Now veya F9 toplamı tekrar yapıyor olacak. Veya şunun rengini de sarıya çevirdiğiniz anda aynı şeyi yine F9'da, bakın bu sefer F9'a basayım, yapıyor olacak. Gördüğünüz gibi aslında basit bir şey. Bir şekilde çok kısa bir kodu var. Kodları makroya yapıştırdınız. Şunu dikkat etmeniz lazım. Bunu kaydederken mutlaka ve mutlaka makro içerebilen bir çalışma kitabı olarak kaydetmeniz lazım. Aksi halde gider. Mesela şöyle Ctrl S ya da kaydet tuşuna bastığınızda size soracak. Şöyle de diyebiliriz. F12 tuşuna da basabilirsiniz aynı anda. Bakın burada kaydetme yaparken mutlaka makro içerebilir çalışma kitabı veya Excel ikili çalışma kitabı olarak kaydetmeniz lazım. Aksi halde şeyi kaybedersiniz. Kodlar silinir arka planda. Makro içerebilir çalışma kitabı olarak kaydettikten sonra örneğin renk topla diyelim buna. Enter ya da Save'e bastığınız zaman artık bu uzantısı XLSM olan bir dosya haline geliyor. Kolaylıkla formülleri uygulayabilir hale geldiniz. Umarım faydalı olmuştur. Yeni videolarda ve içeriklerde görüşmek üzere. Kolay gelsin.